Herkese merhabalar. Nefis Pratik Tariflerim kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere pamuk gibi bir kek yapıyorum. Görünüşü kadar da tadı da çok lezzetli. Kanalıma abone olmanızı, bildirim sesini açmanızı, videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bakar mısınız, kek çok güzel kabardı. Muhteşem gözüküyor. Benim verdiğim tam ölçülere uyarsanız böyle bir kek elde etmiş olursunuz. Çok güzel kabardı. Harika gözüküyor. Şimdi tarife geçelim. Şimdi tarife başlayalım. Öncelikle bir adet limon kullanıyorum ve limonu rendeliyorum. Bu şekilde. Dikkat edelim, burada fazla bastırmayalım. Beyaz yeri gelmesin. Yoksa acımsı olur kek. Çok güzel rendelendi. 4 adet yumurta kullanıyorum. Beyazı, sarısı içinde. Şimdi yumurtaları güzel bir şekilde çırpalım mikserle. İyice pürüzsüz hale gelene kadar yumurtalar çırpıyorum. Peşine bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. Bu işlemi 3-4 dakika devam ediyorum. Ve peşine bir su bardağı yoğurt kullanıyorum. Un ilave ediyorum. Tekrar çırpmaya devam ediyorum. Şimdi kabartma tozunu ilave ediyorum. Ve vanilyayı ilave ediyorum.
Ve bir çay kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum. Ve artı bir su bardağı da un ilave ediyorum. Toplamda 3 su bardağı un kullanıyorum. Üçüncü son su bardağı unumuz az 2 parmak eksikti. Güzel bir şekilde çırpıyorum. Unun kekin daha çok kabarmasını istiyorsanız unu 2-3 kere elemenizi tavsiye ederim. Bu da bir püf noktası. Benim videolarımla ilk defa karşılaştıysanız kanalıma abone olmanızı, bildirim sesini açmanızı ve konuyla alakalı bilgi ve birikimlerinizi, tavsiyelerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. 4 yemek kaşığı beyaz haşhaş kullanıyorum. Dövülmemiş. İnanın çok lezzetli oluyor. Çıtır çıtır. Harika. Hani bu pirinç patlaklar olur ya, aynı onun gibi çıtır çıtır. Siz kendiniz zevkinize kalmış kullanıp kullanmadığınız, ama tavsiye de ederim yani. Çok güzel. Çok da lezzetli. Şimdi kek kalıbımızı yağlıyoruz. Sana yağıyla. Her tarafına güzel bir şekilde, eşit bir şekilde sürelim. Ben biraz kolaylık olsun diye elimle sürmeye devam ediyorum. Bu şekilde her tarafına yayıldı. Ve daha sonra şimdi kek hamurunu kalıbımıza döküyorum. Eşit bir şekilde yayalım. Peşine ısıtılmış fırında 180 derecede fırında 20 dakika, aşağı yukarı 20 dakika pişiriyoruz. Her fırına göre değişiyor. Siz kendi fırınızda kontrol edebilirsiniz. Ve çok güzel pişti. Muhteşem görünüyor. Şimdi keki kalıbından çıkarıyorum.
Ya da ne yapmış anladım.
Bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Çok güzel pişti, kabardı. Tam ölçülere uyarsanız bu şekilde kek elde etmiş olursunuz. İsterseniz içine portakal kabuğu ya da portakal suyu da koyabilirsiniz. Muhteşem oluyor. Çevrenizde işlenmemiş haşhaş satan varsa alabilirsiniz. Keklerinize kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi keki kesiyorum. Muhteşem kabardı. Pamuk gibi.
Şiddetle en kısa zamanda tarifimi yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel, çok lezzetli bir kek oldu. Sunumu da, görünümü de, tadı da çok da lezzetli. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle, huzurla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.